Nasılsın deme bana. Bilirsin, sana yalan söyleyemem. Kalbimin acılar içinde can çekiştiğini, ateşler içinde yandığını, ruhumun kül misali gökyüzüne savrulduğunu nasıl gizlerim senden? Gözlerime bakmasan sesinden anlarsın iyi olmadığımı. İyi değilim işte. Hiç değilim hem de. Kim kurtaracak gözlerimi akan yaşlardan? Kim ıslanan yanaklarıma dokunacak parmak uçlarıyla? İyi değilim sevgili. Değilim işte. Yalan söyleyemem. Ben en çok sana dürüst oldum. En çok sana döndü yüreğim yüzünü. Yüzsüzlüğüme ver senden gidemeyişimi. Bir de sana olan acizliğime. Sakın bu gece, yarın, ertesi gün ve daha sonraki gün hiç ama hiçbir vakit nasılsın deme bana. İyi değilim. Değilim sevgili. Olmayacağım da. Zamanın en küçük zerresi bile iyilik getirmeyecek bana. Yerlere attığın kalbin paramparça ve sızılar içinde inlerken yokluğuna karışacağım usulca, derdime derman olur diye. Bitimlere asıp kendimi, yok olmaya döneceğim yüzümü.